Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Neighbor serimizin yeni bölümüne geçtik ama öncelikle yeni bölüme geçmeden önce burada bir tadilat yapılıyor, bir ev tadilatı yapılıyor. O yüzden şu an mesela duyuyorum ben. Arkadan sesler gelebilir, onun için lütfen kusura bakmayın. Başka zamanım yoktu video çekmek için. O yüzden sizi de videosuz bırakmamak adına mecburen artık <laughs> videoya oturdum. Ama çok gürültü geliyor arkadan. Umarım sizi rahatsız edecek boyutta değildir. Ben bu sefer erkeklerden başladım seriye. Çünkü dedim ki hazır Winston'la Helen yeni sevgili olmuşlarken bir tatile çıksınlar istedim. Biliyorsunuz ki Winston'ın bağımlılık problemleri var. O yüzden belki biraz Helen'la beraber tatil yapmak isteyebilir. Bağımlılık problemlerini çözebilmek adına. Ama bilmiyorum, her şey daha mı iyi olur, daha mı kötü olur. Isaac'i almayacağım. Sadece Helen'la da gitmeyeceğiz. Helen ve Jennifer'ı alacağız yanımıza ve Orlando ve Winston'la beraber gideceğiz. Çünkü Wendy'yi götüremiyorum. Wendy'nin ödevleri var ve okulu var. O yüzden Wendy tatile çıkamıyor okulu olduğundan. Biz dördümüz gidelim. Değişiklik olsun. Sulani'ye gideceğiz. Ama Orlando kahvaltısını yapsın. Ondan sonra gidelim. Ya şunu da bir at lütfen. Bu ne ya? Bozuk bozuk pastalar yapıp yapıp duruyorlar. En son Jennifer geldikten sonra biraz işler karışmıştı. Wendy'ye rağmen Winston Helen'la birlikte olmuştu. Sevgili olmuşlardı. Ve Wendy buna çok üzülmüştü. Isaac Wendy'yi teselli etmeye çalışmıştı. Ama pek başarılı olamamıştı. Neyse, bir saat sonra Isaac işe gidecekmiş. Isaac, sen işe gidebilirsin. Biz tatile gideceğiz. Şöyle Winston'dan bir tatil ayarlayayım. Paramız varmış. Umarım hatırlarım. Evet, Sulani'ye koymuştum ben. İki kız kardeşi tatile götürüyor olalım. Ben acaba... Ha, burası tamam. Tamam. Şimdi günü neyse artık. Bir iki gün kalalım ya. Tamam, 2 gün kalalım. Hadi orada görüşürüz o zaman. Evet, güzel tatil mekanımıza geldik. Burayı ben galeriden indirdim. Şöyle bir kapatayım. Size burayı bir göstereyim önce. Ondan sonra tatili başlatayım. Burası böyle bir yer. Gayet güzel yapılmış bence. Şöyle arkası da böyle bu şekilde. Baksanıza şeyi falan var. Jacuzzi'si falan var. 2 katlı. Bayağı da büyük bir yer aslında. Şöyle bir üst katı göstereyim. Üst katta yatak odalarımız var. Kaç tane yatak odası varmış? 1, 2, 3. 3 tane yatak odası var. Güzel.
Tamam, birinde biri kalır, birinde biri kalır, birinde biri kalır. Çünkü biliyorsunuz ki yani Orlando ve Jennifer'ın arasında bir şey yok henüz. Burada da bir bilgisayar alanı yapmışlar, oturma alanı yapmışlar. Şuraya güneşlenme alanları yapmışlar. Yatak odaları böyle. Kaç tane banyomuz var? Bir tane burada var. Evet, koskoca katta tek banyo var. <laughs> Neyse, aşağı kata gelelim. Alt katta da şöyle bir açık mutfağımız var. Aa, akvaryum bile yapmışlar. Burada da şöyle bir oturma dinlenme alanımız var. Burada da bir tane banyo var. Tamam ya, iki tane banyo işimizi görür bence. Tam da denizin kenarındayız. Güzel. Bence güzel. Tatilimiz başlasın. Buraya da bir salıncak koymuşlar. Tamam, tabii ben erkeklerin tarafında oynadığım için kızları bilmiyorum ne yapsak. <laughs> Neyse, birazcık konuşalım biz.
Kirajab Swars Wasabu.
Bir tamam, ilgi alanlarımızla ilgili konuşalım. Winston, sen gitsene kız arkadaşının yanına. Ne burada duruyorsun? Nerede Helen? Helen kendini hemen denize attı. Ay, balıklara bakın. Tamam, gel biraz burada Helen'la konuş istersen. Biz ne yapıyoruz? Ha, biz burada Jennifer'la...
Ula Shaka.
Aa, Jennifer'la aramızda...
Abimi.
Oy, çok sıcakladın.
Shagela.
Yazlık kıyafetini giysene.
Benoit Bars.
Hey Allah'ım ya. Sen buraların yabancısı değilsin. Sen zaten can kurtaransın. Tamam, seninle birazcık konuşalım biz Jennifer.
Dimis. Unga Blashu.
Ne desek?
Rohana Delopa. Dewi Pubab.
Bir flört edelim bakalım. Isaac işe gitmiş.
Susu.
Oo, Jennifer <laughs> karşılık veriyor. Biz de bence aman Jennifer unflirty'ydi.
Sanadayola?
Doğru. Neyse, yapacak bir şey yok. Biz gelelim. Acaba şöyle bir gruba alsam ikinizi.
Levite Chela.
Tamam, siz bir jacuzziye gelin bakalım. Siz oraya giderken ben Winston'a bakayım. Winston, sen burada Helen'la konuş. Bir su falan sıçrat. <laughs> Yalnız Helen arkanda. <laughs> Biraz konuşalım bakalım Helen'la. Oo, kiss in water diyelim. Balığı gördünüz mü nasıl çıktı? Oo. <laughs> Bayağı romantikler. Bu kim? Ha tamam, bu Makua. Zaten olmasa şaşardım. Siz ne yapıyorsunuz? Oh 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 oh. Bayağı iyisiniz siz de burada bakıyorum.
Zoe Brabani.
Tamam, biz biraz daha Jennifer'a yürüyelim. <laughs> Ne desek?
Oh.
Bir tamam, ilişkileriyle ilgili bir soru soralım. Hot tub'tan tabii ki kovmayalım onu. Bir eyvah, istemedi.
Dube, Bade.
Seni önemsiyorum ama sana karşı güçlü duygular hissetmiyorum dedi. Peki şunu bir yapsak? Bu biraz aranızdakileri arttırır mı acaba?
Bucks Oh, Bamita Fenoy.
Ben hot tub'da demedim mi? Burada dedim. Aa, bir dakika, ben yatak mı dedim size? <gasps> Gidiyorlar vallahi. Jennifer da gidiyor ama. Aa, hakikaten gidiyorlar. <gasps> Aa. Daha first kiss açılmamıştı. Gençler çok hızlısınız. Biz bir yere yemeğe gidelim. Burada yemek yapmayalım. Tamam, siz ona devam ederken biz ne yapıyoruz şu an? Biz hala Helen'la konuşuyoruz ve şu an aşırı flirtiyiz. Aa, sen mükemmelsin tanrım diyor. Bir flört etsinler. Sonra bir bekar mı diye soralım. Görüştüğün biri var mı diyelim.
Su su.
Bir romantik sarılalım bakalım. Jennifer bekarmış. <laughs> İyi iyi, biz şelalenin oradayız.
Rib.
Bir şelaleye gidelim. Playing with Helen diyelim. Biz de burada Helen'la oynayalım. Şelalede oynayalım biraz. Hatta Orlando da gelsin. Siz de biraz burada oynayabilirsiniz. Helen'la değil tabii ki, Jennifer'la. Ha. Orada benim söylemediğim bir şey yapıyorlar. Ha yok, hala sarılıyorlarmış. Oho, akşama kadar sarılacaksınız herhalde. Winston gidiyor şelaleye. Yo, gitmiyor. Aa, gitmiyor şelaleye. Sebep? Neyse hadi biz bir gidelim. Tamam ya, biz gidelim hadi. Bir yerlere gidelim, dur. Winston, Helen ve Jennifer'ı alalım. Yemek yemeye gidelim. Geldik. Yahu arkadaşlar. Niye böyle giyiniyorsunuz bu sıcakta? Jennifer sen de yani pişik olacaksın. Bu sıcakta deri taytla geziyor ya. Değiştirin üstünüzü. Sen hele Helen. Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Hah. Tamam. Hadi gidelim. Ya Jennifer'ın güzelliğine bakın. Gidelim de bir şeyler yiyelim beraber ve bir yemek ısmarlayalım. Ne ısmarlasak? Sen herkese bir içki ısmarla önce. Şöyle ne olsun? Rich Port olsun. Of, çok para. Neyse hadi. Sonra da bir yemek ısmarla. Of ya, yine bak ses geliyor inşaattan. Ya biri burada evini yaptırıyor da. Ama bayağı ses çıkarıyorlar. Evet Orlando, iç bakalım. Oo, Helen hemen içmeye başladı bile. Biz yemek de ısmarlamıştık. O niye gelmedi? Bunu biz yiyelim. Bu bizim değil, değil mi? Tamam sen onu koy. Ben buradan yiyeyim onu. <laughs> Tamam, bizimmiş. Winston Jennifer'la niye arası böyle açık gibi? Biraz konuşalım, gününü falan soralım. Tatil nasıl geçiyor diyelim.
Gaba yem.
Sonra bir ablasını soralım. Orlando ile arasını yapmaya çalışalım. Onu bir ikna edelim. Orlando ile yakışırsınız falan diyelim.
Nasıl yani? Orlando'yu tanımıyorum. Çok şey değilsin diyor. Çok ikna edici değilsin diyor. Helen niye öyle bakıyor? <laughs> Aa, neye sinirlendi acaba? Bir şeyler anlatıyor. Orlando acaba kız kardeşi, ama Winston kız kardeşiyle konuşuyor diye mi sinirlendi? Aa, o zaman biz kız kardeşini soralım. Helen'la ilgili bir konuşalım. Jennifer'la.
Armin Lingle Chong. Boy.
Çok iyi. <laughs> Pek ilgi çekici gelmiyor kulağa dedi. Yani Helen'ı pek sevmediği ortada Jennifer'ın. Jennifer zaten Helen de Jennifer'ı pek sevmiyor. Yahu biraz da yemek yesen Winston. Anca konuşuyorsun. Helen ne yapıyorsun? Barmen mi olmaya karar verdin? Amma muhabbet ettiniz ha. Winston karnını doyurdun mu? Winston çok az az yiyorsun ya. Biraz dans da edebilirlerdi aslında. Oo, blogger olmuş Isaac. Aslında beraber dans da edebilirlerdi. Artık güneşlenmenize gerek yok. Bence dans edin. Gitmeyin oraya. Tamam hadi beraber dans edin bari. Ha, Allah sarhoş oldu. Orlando sarhoş oldu. <gasps> Orlando sen bir tuvalete git. Winston sen ne durumdasın? Winston iyi valla. Winston sen şunu bir ye. Tamam dans etme. Helen nerede? Aa Helen gitti. Aa Helen yok. Bıraktı gitti bizi. Sinirlendi galiba Winston'ın kardeşiyle konuşmasına, Jennifer'la konuşmasına ve çekip gitti Helen. <gasps> İnanamıyorum. Winston Helen gittikten sonra şelaleye geldi tek başına ve burada Chloe ile tanıştı. Adanın sakinlerinden biri olan Chloe ile tanıştık. Şu an beraber vakit geçiriyorlar <laughs> gördüğünüz gibi. <laughs> Vallahi üzgünüm Helen. Kendin kaybettin. Yapacak bir şey yok. Chloe ile gayet eğleniyor şu an. Bir iltifat edelim. Bir ilgi alanlarımızı tartışalım. Chloe'yi hatırlar mısınız bilmiyorum. Benim Discord yayınımda yapmıştık. <laughs> Bir first kiss'le ilgili şikayet edelim. İlk öpücüğümüzle ilgili şikayet edelim. Helen'la yaptığımız ilk öpücükle ilgili şikayetimizi söyleyeceğiz Chloe'ye. Bakalım Chloe ne diyecek? Ya sen gider misin Makua? <laughs> Senin bir işin çıkmış, sen git. Bir flört edeceğim Chloe ile. Bir kompliman yapacağım.
Kalumba.
Oo, o da bize karşılık verdi.
Robus Eric. Buna. Biba.
Oo. Benimle vakit geçirmen benim için çok şey ifade ediyor falan diyor. Sadece bunu bilmeni istedim diyor.
Wexinas. Nistini Kalina.
Winston Chloe'ye. Baksanıza, ben komut vermeden flörtleşmeye devam ettiler. <laughs> Çok eğleniyor Winston şu an Chloe ile. Sana çok hayranım diyelim. Bir flört daha edelim. Bir onu tanımaya çalışalım bakalım. Şikayet edelim. Helen'la ilgili şikayetlerimizden bahsedelim. <laughs> Chloe çok şaşırdı. Gider misin? Şu insanları yalnız bırakın. Seni bir kandırarak öpeceğiz.
Batanabi.
Ay, öpemiyorum.
Sensibi Kiniku Swarspa.
Chloe'nin güzelliğine bakar mısınız?
Webinar Flamina.
Yalnız tatil yerimiz de burada. Çok yakın bize. Yani aslında Helen'ın görme ihtimali çok yüksek. Winston. Oldu mu şimdi bu?
Yeah.
Oo. Ay, ama yani gaz da çıkarılmaz bunun üstüne.
Spala Gorbanehi.
Senden çok hoşlanıyorum diyeceğim.
Quinny?
Ve
And Fabi Frenoy. Ibana Ishkawanj.
bekar mısın diye soracağım. Aa, first kiss açıldı.
Renea.
Bekarmış.
Khalifa.
Oo, first kiss açıldı. Vay vay vay. Sevgilisiyle tatile gidip başka birini bulan Winston.
Veruda Kampol.
<gasps> Görünüşüne bir kompliman yapalım.
Lumbik Jarl.
Çok güzelsin diyelim.
Abimi Shrozies.
Gerçekten çok güzel bence.
Nuloy.
Bir numaralarımızı değiştirelim.
Darza.
Altımıza edeceğiz bu arada. Romantik bir selfie çektirelim. Aa, o da bizi kandırıp öptü.
Oh, Venezuela.
<gasps> Chloe'ye bak sen.
Oh, Zab.
Bakalım nasıl bir poz vereceksiniz. Aa, bu nasıl bir poz? <laughs> Çok komik. Tamam, ben şey diyorum. Woohoo with Chloe diyorum. Biz burada Chloe ile bir woohoo yapalım.
Flurbus.
Çok romantik değil mi?
Flurbus!
Ya şunu biraz arttıracağım. Altına yapıp da rezil olmasını istemiyorum. Çok romantik.
Yipzagalu. Huh?
<gasps> Vay be.
Hey.
Aa, aman Allah'ım. Aa, neler oluyor? Biraz daha ileri gitmek istiyor Chloe ile. Daha ne yapmak istiyorsa <gasps> öpecekmiş. Vallahi ben söylemedim. Bayağı tutuldu Winston Chloe'ye. Aman Allah'ım. <gasps> Bir seksi poz verelim. Üşüdük. Woohoo in waterfall diyelim.
Bir daha vuhu yapıyorlar. <gasps> De çocuğun hiç enerjisi kalmadı. Onu bir ısıtalım sıcak vücudumuzla. Üşüdüler, bayağı üşüdüler. O zaman biz beraber bir Chloe'nin evine mi gitsek? Tamam Chloe, bir gruptan çıkartalım seni. <gasps> Try for baby mi? Hayır. Tamam. Biz bir duş alalım. Enerjimiz bitmeden sabah oldu bu arada. Helen merak etmedi mi acaba Winston'ı? Evet Winston. Chloe'nin evi çok yakın olduğu için yağmurdan Chloe'nin evine sığınıyoruz şu an. Aa, Chloe'nin ev arkadaşı da burada. Ve yemek pişiriyor şansımıza. Biz bir şuradan tuvalete girebilir miyiz? Şansa bak. Chloe girdi tuvalete. Biraz biz burada kestirsek olur mu ya? Bize uygunsuz bu yaptığın der mi acaba? Sonra da yemek yesek. Tamam biraz neyse hadi dolsun tamamen. Biz de yiyelim bir şeyler. Bu arada Chloe ile de konuşmaya devam edelim. Oo! <gasps> Chloe. Bayağı tutuldu Chloe. Biz şey diyelim, yalnız benim bağlılıkla ilgili problemlerim var diyelim. Adam yemeğini yemedi ki. Wendy arıyor. Gelemem, meşgulüm Wendy. Benim bağlılıkla ilgili problemlerim var canım ya. Ama yine de yumurta ve tostumu yiyebilir miyim?
Doli Usanet.
Aa bak, Chloe olgunlukla karşıladı bunu.
Washa.
Helen çok sinirlenmiş.
Wafatub Fibo.
Aa, Helen arıyor. Ay, yakışıklı date'e gitmek ister misin diyor. Ağlamaktan gözleri mahvolmuş. Hayır, meşgulüm. Sen beni bırakıp gittin.
Zarzuya.
Julius Lechem.
Ben yeni birini buldum.
Lubina Pala Chaba.
Bir masaj yapalım ona. Günümü çok daha iyi yapıyorsun.
Ubuena. Tonka.
Beni güldürdüğün için teşekkür ederim diyor. Bu da Chloe'nin ev arkadaşı.
Fossanoy Valpim.
O da bizimle tanışmak istiyor galiba.
Ubuena. Brisha.
Bak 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 bak. Chloe sen biraz uyu bence. Oh. Seninle de bir tanışalım Andrea. Seninle bir arkadaşla tanışalım.
Ah.
Selam canım.
Sue. Kel Mifla.
Andrea'ya biz az önce uhu yaptık diyelim.
Bekanoy Nesh.
<laughs> Oo, bayağı ateşli bir uhu
Farza. Navina.
Oh.
yapmış galiba.
Ibs.
Jorg.
Ah.
Neyse ben bir tuvalete gireceğim ve ondan sonra tatil yerime döneceğim diyor Winston. Aa, yüzerek mi gidiyor oraya? Aa, yüzerek gidiyor hakikaten. İnanmıyorum, bakar mısınız? Ne kadar yakın. <gasps> Aa, Winston çok ayıp. Şimdi tabii ki Winston Helen'a görünmeden, Helen burada, hemen Helen'a görünmeden birazcık yatmak istiyor. Orlando da biraz stresliymiş, biraz da acıkmış. Jennifer yine herhalde deri taytıyla geziyor bu sıcakta. Tamam, biz birazcık Jennifer'a odaklanalım. Jennifer ve Orlando'ya da odaklanalım. Çünkü zaten biraz Winston'la vakit geçirdik. Jennifer sen bunu giy bugün de. Birazcık yüzebiliriz. Biraz güneşlenebiliriz. Biraz güneşlenelim Jennifer'la. Biraz stresimiz de geçer belki.
Hah, dur be, nereye gidiyorsun? Tamam, birazcık Jennifer'la konuşalım bakalım. Jennifer, sana bir şaka yapalım mühendislerle ilgili. Allah, Jennifer <laughs> sevmedi.
Chelki.
Aa, beğenmedi şakamızı.
Tarsha.
<laughs> Bizi komik bulmadı.
Bane. Huh?
Soibim.
Bir numaralarımızı değiştirsek. Sana katlanamıyorum diyor şu an. Bir ilişkileri hakkında soru soralım. Ne, bizim ilişkimiz nasıl gidiyor falan diyelim. Hayda. Ha, bu da Chloe ile iyi arkadaş olmuşsunuz. O bayağı havalı biri diyor. Tamam, numaralarımızı değiştirdik. Ben buradan Jennifer'la sevgili olmadan dönmeyeceğim. Ne diyor? Bir dakika, bir dakika, ne diyor? Ne hissettiğimi tam olarak bilmiyorum ama seninle vakit geçirmekten hoşlanıyorum diyor. Ama Jennifer olmaz bu yani. Bir yüz veriyorsun, bir kaçıyorsun. Böyle olmaz. Biz biraz çizgiyi açalım bence. Seni bir date'e çıkarayım mı ben?
Oh. <laughs>
Ben sana bir date'e çıkalım mı diyeceğim. Evet, date'e çıkalım mı? Hijyenim pek yok ama. Nereye gitsek? Yağmur yağıyor ya. Evet. Biz birazcık artık Jennifer'la işi ilerletelim.
Ah.
Bir yağmurla ilgili konuşalım.
Renka.
Aa, bir dakika. Have a magical kiss çıktı. First kiss çıktı.
Urizap.
Ya ses çok kötü.
Yabas.
First kiss çıktı.
Oh.
<laughs>
Mara. Febinade.
Sonra bir romantik selfie çektirelim.
Barnum Zator.
Piptokasi!
Tamam, acıktın biliyorum. Oo, kiss your date diyor. Kız arkadaşım olur musun diye soralım.
Oh.
Zabatanu?
Zombo.
Ah,
Aa, kabul etti.
<laughs>
Ukanoi Sebrim Wishpa?
<laughs> Kandırarak öpüyoruz onu. Bir el ele tutuşalım. Bir tutkulu öpeceğiz onu. Yalnız şu an Orlando hiç iyi değil.
Tuga.
Ah, hiç iyi değil. Kiss in the rain diyelim.
Bahira Yikla.
Süper romantik bir iltifat edeceğim.
Yabas.
Uni Cross Bronc.
Ne istiyormuş?
Umfra Nebeha.
Aa, vuhu yapmak istiyormuş da nerede vuhu yapacaksınız burada? Şuraya otursanız beraber ama karnı da aç bu adamın ya. Şunu bir yakalım. Yağmur söndürür ama biraz gereksiz olacak onu yakmak. Tamam, burada beraber takılın. Aa, beraber dans edelim. Sönüyor. <laughs> Bak bak, beraber dans ediyorlar.
Wafa.
Aa, ne oldu Jennifer? Ya lütfen şu Jennifer'a şaka yapma. Sevmiyor senin şakalarını Orlando. <laughs> Oo, Jennifer'a bakın. Oh, Orlando da coştu. Yakalım şunu bir daha. Sönüyor ama.
Sergablu.
Yağmur dindi. Ya sizi yerim ben. <laughs> Çok tatlılar. Ateşin rengini değiştir diyor. Şu an korkusuz hissediyoruz ama açlıktan da öleceğiz. Oo, ateşin rengi çok güzel oldu. Şimdi ilişkilerini bir sorsun.
Wabarani but
Ya bir dakika, ne diyor? Sen bayağı yakışıklısın ve seninle vakit geçirirken çok eğleniyorum ama derin bir bağ hissetmiyorum sana karşı diyor. Üzdü. Bu bizi üzdü. Jennifer, üzdün bizi. Şaka yap date'ine diyor ama yapamayacağım. Çünkü sevmiyor bizim şakalarımızı. Ben yemek yap demiştim ama yağmur yağdığı için yemek yapamayacağız galiba. Ama açlıktan da öleceğiz. Tamam, biz tatil yerine gidelim. Date'imiz bitiyor mu? Şunu bir yapamıyor muyuz? Kiss diyemiyor muyum ben bu kadına? Evlenme teklif etme çıktı ama edemeyiz. Kadın derin bir bağ hissetmiyorum sana karşı diyor. Tamam, gidelim artık. Date'e çıktık. Sevgilimiz oldu. Artık dönelim beraber. Ve geldik. Artık bir sevgilimiz var. Çok heyecanlıyız ama çok da kötü durumdayız. O yüzden bir duşa girelim önce. Sonra tuvalete gidelim. Evde yemek yapan biri oldu mu? Bakar mısınız? Helen hala televizyon izliyor. Yemek yapan biri oldu mu? Kava hazırlayalım bari. Kavayı da Winston hazırlasın bir zahmet. Tamam, sen hazırlama. Aa, Helen'la konuşuyor. Hiçbir şey olmamış gibi.
Dumps
Aa, Helen'a bahsedecek misin Chloe'den? Bakışına bakın ikisinin de.
Malice.
Oo, kötü bir koku varmış. Sen gel burada bir şey hazırla. Ama niye bunu hazırlayamıyoruz? Buradan hazırlayabilecek miyiz? Hah, bir kava hazırla bakalım. Helen bırakmıyor. Aa, hiçbir şey olmamış gibi konuşuyorlar. Helen çok aşık bence Winston'a. Winston, Chloe'den biraz bahsetsin bence. Dün biriyle tanıştım sen gittiğin için falan desin. Chloe ile ilgili bir konuşalım. Ona Chloe'den bahsedelim. Bakalım ne diyecek.
Vinia Quar.
Bahsediyor şu an.
Sosham.
Ne diyor? Oo, onu tanımak isterdim diyor. Ana, senin müzik zevklerini sevmiyorum diyor galiba.
Pando. Walla Bepso.
Tartışıyorlar. Aa, tartışıyor bunlar. Aa, sana katlanamıyorum mu diyorsun? Ne diyorsun kız?
No. Bogan de Blognaga.
Şu an aa, birbirlerine bağırıyorlar şu an. Bayağı tartışıyorlar ve ben bir şey yaptırmadan tartışıyorlar. Tamam, bir herkes çağıralım. Bundan biraz içsinler. Karınları aç çünkü. Açtır yani muhtemelen. <gasps> Helen istemedi mi? Helen'la aralarında birazcık sıkıntı oldu. Bir zahmet Chloe girdi araya. Daha da mı sıkıntı olmasın? Helen hala sinirli. Çalan müzikten hiç hoşlanmadı. Aa, hiç sevmedi çalan müziği. Bakar mısınız Helen'a?
Nasıl gidiyor? Sırf gıcıklığına Winston o müziği açtı herhalde. Aa!
Quinka Blesh.
Nasıl bakıyor? Aa, niye böyle yapıyor Winston'a? Araları bayağı kötü oldu yalnız bunların bir müzikten dolayı.
Boa.
Bir sentiment olmuş aralarında.
Snurves.
Aa, bir dakika. Kim kimi kırmış? Aa, Helen'ın onu kırdığını düşünüyor galiba. Başta güçlü bir bağ varmış aralarında ama sonra Helen'ın onu kırdığını düşünüyor. Baksanıza, o yüzden de diyor ki biz ayrı dünyaların insanıyız. O yüzden senden ayrılıyorum.
Ali. Doba. Doba.
Bu tatil ne oldu böyle ya? Senden ayrılmam lazım diyor. Biz ayrı dünyaların insanıyız. Ben başka birine aşık oldum diyor. Benim zaten bağlılık problemlerim vardı.
Oh, bleesh.
Zaten anlaşamıyoruz. Baksana zevklerimiz bile benzemiyor birbirine diyor. Vallahi yani bu ayrılık birilerini birleştirirken, aman bu tatil birilerini birleştirirken birilerini ayırdı. Neyse boşver, biz Chloe'ye mesaj atalım. Sen şimdi gel bir Chloe'ye mesaj at. Chloe'ye sana çarpıldım diye mesaj atalım. Bir depresyonunu yaşasın önce. Tamam mı? Yaşadın mı depresyonunu? Yok, atmıyor mesaj. Chloe'ye çok üzgün. Tatil ne zaman bitiyor? Biz artık eve dönelim ya. Evet, artık herkes evine gitsin bence. Evet, evlerimize döndük. Tabii ki. <laughs> Tiplere bakar mısın? Tatil dönüşü ne hale geldiler. Biri üzgün ama diğeri mutlu döndü tatilden. Bakar mısınız? Şu an tatilin özeti bence bu. O zaman ben de bu bölümü burada bitiriyorum. Yani bir tatile gittik, bir sürü olay oldu. <laughs> Siz bu tatil hakkında ne düşünüyorsunuz? Benimle paylaşmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.